Herkese merhaba. Bugün 6. sınıflarda cebirsel ifadeler ünitesinden cebirsel ifadenin değerini, sonucunu bulma konusuyla ilgili bir test çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Verilen cebirsel ifadenin x eşittir 13 için değeri kaçtır? Yani x gördüğümüz yere 13 yazacağız. Burada görünmez nokta var. Yani çarpma işlemimiz var. 4 çarpı 13'ü soruyor bize. 4 kere 10'dan 40 gelecektir. 4 kere 3'ten de 12 gelecektir. Toplamda 52. Yani 4 çarpı 13 52 doğru cevabına bizi ulaştırır. Verilen cebirsel ifadenin x eşittir 2 için değeri kaçtır demiş. Yani x gördüğümüz yere 2 yazmamız isteniyor. 48 ile 2'nin toplamından 50 gelecektir. 50'yi 5'e bölmemizi istiyor. 50 bölü 5 10 doğru cevabına bizi götürecektir. Verilen cebirsel ifadenin x eşittir 15 için değeri kaçtır? Yani x gördüğümüz yere 15 yazmamız isteniyor. 2 çarpı 15 artı 10 bölü 4. 2 çarpı 15 yani 15'in 2 katı 30'dur. 30 ile 10'u toplayıp 4'e bölmemiz isteniyor. 30 artı 10'dan 40 gelecektir. 40'ı 4'e bölersek eğer 40 bölü 4'ten doğru cevabımız 10'dur diyebiliriz. Verilen cebirsel ifadenin x eşittir 4 için yani x yerine 4 yazıyoruz. Y eşittir 5 için yani y yerine de 5 yazıyoruz. Değeri nedir diye ifade etmiş. 2 çarpı 4'ten 8, 3 çarpı 5'ten de 15 gelecektir. 8 ile 15'in toplamından doğru cevabımız 23'tür. Verilen cebirsel ifadenin x eşittir 10 için değeri kaçtır? Yani x gördüğümüz yere 10 yazmamız isteniliyor. 3 çarpı 10. İşlem önceliği parantezin içerisindedir. 3 çarpı 10'dan 30 gelecektir. 4 artı 30'dan da 34 gelecektir. 6 çarpı 10 60 yapacaktır. 60 ile 34'ün toplamından doğru cevabımız 94'tür. Uzunlukları santimetre cinsinden verilen ABC üçgeninin çevre uzunluğunun değeri x eşittir 15 için kaçtır? X gördüğümüz yere 11 yazarsak 11 3 daha 14'tür. X yerine 11 yazdığımızda 11 5 daha 16'dır. X yerine 11 yazdığımızda 11 1 daha 12'dir. Yani burada 12, 14 ve 16'yı topladığımızda çevreye ulaşabiliriz. 14 ile 16'nın toplamı 30'dur. 12 daha 42 yapacaktır.
Verilen çubuğun santimetre cinsinden uzunluğu x eşit 15 için kaçtır? Yani x gördüğümüz yere 15 yazmamızı istiyor. 9 çarpı 15 bölü 5 artı 2'yi soruyor. Burada sadeleştirme işlemi yapılabilir. 5'e böldüğümüzde 1, 5'e böldüğümüzde 3. Yani 9 çarpı 3'ten 27 gelecektir. Altında da 1 var. 27'nin 1'e bölümü zaten 27'dir. 27 ile de 2'yi topladığımızda 29 doğru cevabımız. X eşittir 9 için cebirsel ifadesinin değeri kaçtır demiş. Yani x gördüğümüz yere 9 yazmamızı istiyor bizden. 108'i 9'a şu köşede bölelim. 10'un içerisinde 9 bir defa var. 10'dan 9 çıkardığımızda 1. 8'i aşağı indiriyoruz. 18'in içerisinde 9 2 defa var. 2 çarpı 9'dan 18 kalan 0. Yani 108'i 9'a böldüğümüzde 12 gelecektir. Yan tarafta da 15 var. 12 ile 15'in toplamı 27'dir. Aşağıda verilen cebirsel ifadelerden hangisinin x eşittir 10 için değeri en büyüktür demiş. X gördüğümüz yere 10 yazmamız isteniliyor. 2 çarpı 10 artı 5. 2 çarpı 10 20'dir. 20 ile 5'in toplamından 25 gelecektir. B seçeneğine baktığımızda 3 çarpı x demiş. X gördüğümüz yere 10 yazdık. Eksi 10. 3 kere 10 30'dur. 30'dan 10 çıkardığımız zaman doğru cevap 20'dir. C seçeneğine baktığımızda 6 çarpı x gördüğümüz yere 10 yazıyoruz. Bölü 10. 10'lar sadeleşti. Doğru cevabımız 6 gelecektir. Son olarak D seçeneğine bakalım. X gördüğümüz yere 10 yazmamız isteniliyordu. 5 çarpı 10 artı 2. 10 ile 2'nin toplamından 12 gelecektir. 5 kere 12 60 yapacaktır. Gördüğünüz gibi burada en büyük cevap 60'tır. Yani doğru cevabımız D seçeneği. Son sorumuza gelecek olursak, yukarıda verilen cebirsel ifadelerin x eşittir 4 için değeri hesaplandığında aşağıdakilerden hangisi elde edilir diyor. Büyükten küçüğe doğru sıralanması istenilmiş. X gördüğümüz yere 4 yazacağız. 2 çarpı 4 artı 4 bölü 2. 2 çarpı 4 8'dir. 4 bölü 2 de 2'dir. 8 2 daha 10 yapacaktır. Burada ikiler gördüğünüz gibi sadeleşti. Geriye x artı x kaldı. X artı x 2 tane x'tir. X gördüğümüz yere 4 yazacaktık. Yani 2 çarpı 4'ten 8 gelebilir. X'i en başta da yazabilirsiniz. En sonda da. 2x ile 2x'i topladığımızda 3x yapacaktır. Bölü 2. X gördüğümüz yere 4 yazmamız isteniliyor. 3 çarpı 4 bölü 2. 3 çarpı 4 12'dir. 12'nin yarısı ise 6'dır. Burada en büyük olan üçgendir. Sonra yeşil kutucuktur. Sonra da dairedir. Yani doğru cevabımız A seçeneği yapacaktır.